Sizin yörenizin bir bakanını hatırlatayım. Allah rahmet eylesin. Bu topraklardan çıktı. Buraya yurtlarıyla, yatırımlarıyla, camileriyle hem maddi hem manevi büyük katkılarda bulundu. Rahmetli Ulaştırma Bakanı, kendisini bilirim, Ahmet Denizolgun. Buraya gelmek için indiğimiz Gazi Paşa Havalimanı'nı da o yaptı. Hani niye söylüyorum biliyor musunuz? Hani biri var ya, özellikle altını çizdim bu havalimanının. Biri var ya, her havalimanını ben yaptım diyor. Hani şaşırır burayı da der, ben şimdiden uyarayım. Onu rahmetli Denizolgun yaptı. Ona kalsa Türkiye'deki her şeyi o yaptı. Sanki ondan önce bu memlekette hiçbir şey yoktu. Allah aşkına yahu biz, bakın bu memleket belki yüzyıllardır.